Merhabalar. Öyle sandığınız gibi mesela basılı trilyonlar yok. Trilyonlarca banknot basılmamıştır. iki bin yirmi üç aralığında toplam dört yüz kırk sekiz milyar sekiz yüz yirmi iki milyon sekiz yüz doksan iki bin üç yüz on sekiz T L banknot basılıydı Türkiye'de. Ve bu banknotların kırk altı milyar üç yüz otuz dokuz milyonu bankalardaydı. Halk elinde de toplam dört yüz iki milyar dört yüz seksen üç milyon sekiz yüz doksan iki bin üç yüz seksen üç yüz on sekiz T L'si vardı. Ve bu banknotlarla piyasalar dönüyordu. Ne kadar diğer banka paralarının veya mevduatların yanında bunları daha sonraki programlardaki anlatacağız inşallah. Bu bank, e, iki bin yirmi üç aralığında buydu. Peki iki bin yirmi dört aralığında ne oldu? iki bin yirmi dört aralığında, e, iki bin yirmi dört yılında toplam yüz doksan altı milyon dört yüz, yüz doksan altı milyar dört yüz on üç milyon altı yüz kırk üç bin yüz beş T L, yani geçen banknotlarımıza yüzde kırk üç nokta yetmiş altısı kadar banknot, banknot basıldı matbaada. Bu banknotların tabi, e, bu banknotlarla piyasadaki toplam banknot miktarı altı yüz kırk beş milyar iki yüz otuz altı milyon beş yüz otuz beş bin dört yüz yirmi üç T L'ye çıktı. Ve bunların altmış beş milyar altı yüz yirmi beş milyonu bankalardaydı. Halkın elinde de beş yüz yetmiş dokuz milyar altı yüz on bir milyon beş yüz otuz beş bin dört yüz yirmi üç T L'si vardı. Gördüğünüz gibi yüzde kırk üç banknot basıldı. Velhasıl gelelim pardon, Eylül ayına. Eylül ayına geldiğimizde iki bin yirmi beşin Eylül ayına iki yüz on milyar beş yüz otuz beş milyon altmış sekiz bin yüz kırk beş T L'de banknot basıldı. Yani yüzde dokuz ayda yüzde otuz iki nokta altmış üç banknot basıldı. Ve bank, piyasadaki banknot miktarı Eylül sonu itibariyle sekiz yüz elli beş milyar yedi yüz yetmiş bir milyon altı yüz üç bin beş yüz altmış sekiz liraya çıktı. Bunun yetmiş bir milyar beş yüz yirmi beş milyonu bankalardaydı. yedi yüz seksen dört milyar iki yüz kırk altı milyon altı yüz üç bin beş yüz altmış sekiz T L'si de, yani küçük rakamlarda, virgülden sonraki rakamlarda hatalar, hatalar değil de yuvarlamalar olabilir. Bankalardaki mevduatlar yuvarlama yapıldı, banknotlar yuvarlama yapıldı. Ondan dolayı ufak tefek, yani belki bir yüz bin hata, birkaç yüz bin hata olabilir. Onlar önemli değil. Velhasıl halkın elinde Eylül sonu itibariyle yedi yüz seksen dört milyar iki yüz kırk altı milyon altı yüz üç bin yedi yüz seksen dört milyar iki yüz kırk altı milyon altı yüz üç bin beş yüz altmış sekiz T L banknot vardı. Banknot dolaşıyordu piyasada. Şimdi şöyle söyleyelim. Bir de banka parası, yani şimdi bütün piyasayı çeviren bu paralar değil tabii, banknotlar değil. Bir de bankanın yarattığı para var. Onun daha sonra nasıl olduğunu anlatırız.
Mevduatlar baktığımız zaman yirmi dört trilyon sekiz yüz kırk altı milyar yüz seksen bir milyon doksan bir bin liralık mevduat vardı bankalarda. Piyasada ne kadar keş vardı? sekiz yüz elli beş milyar yedi yüz yetmiş bir milyon altı yüz üç bin beş yüz altmış sekiz T L. Toplarsak bunu piyasa yani sekiz yüz elli beş milyarla dönmüyordu. yirmi beş trilyon yedi yüz bir milyar dokuz yüz elli iki yirmi beş trilyon yedi yüz bir milyar dokuz yüz elli iki milyon altı yüz doksan dört bin beş yüz altmış sekiz T L vardı piyasada. Bunu tüm paranın üzerine söylesek e, tüm para yani yirmi beş trilyon üzerinde yüzde üç nokta otuz üçü kadar nakit var, likit vardı. E, yüzde kaydı para üzerine söylesek kaydı para yirmi dört trilyon da yirmi dört trilyonun yüzde üç nokta kırk dördü kadar da likit var, yani cash var. Yani baktığın zaman yüzde doksan yediye yakın, yüzde doksan, doksan altı küsür e, kaydı para var, yüzde üç e, nakit var. Hemen hemen tüm dünyada da bu önemli olan bu ayarı sağlamak, paraya güveni korumak. Yani biz burada dövizleri, fonları, bonoları, hisse senetleri vesaire almadık yani. Sonuçta Türk piyasasında Eylül sonu itibariyle yirmi beş trilyon yedi yüz bir milyar dokuz yüz elli iki milyon altı yüz doksan dört bin beş yüz altmış sekiz T L banknot, banknot değil, çok özür dilerim, e, mevduat hesabı, mevduat ve nakit vardı yani. Bu para vardı diyelim, para. Ve bu paranın piyasada nakit olarak, cash olarak yüzde üçü vardır. İyi akşamlar.